Oho.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Pelin, bugün bize ne göstereceksin?
Kendimi göstereceğim.
Evet. Önce kendini, sonra kutuyu mu göstereceğim Pelin'cim?
Evet.
Ne var kutuda? Kutu ne kutusu?
Hediye yılbaşı.
Yılbaşı kutusu. Evet arkadaşlar, Migros'tan alınma bir yılbaşı kutusu. Evet Pelincik, aç kapakını.
Ben böyle sürpriz sürpriz göstereceğim size göster.
Tamam, sen sürpriz sürpriz, tamam göster, sürpriz sürpriz.
Size göstermedim kutunun için.
Bakalım neler varmış.
Şuraya dizeyim. Ruffles.
Tamam, koy köşeye. Heh, aferin.
Popcorn.
Tamam. Harikasın bebişim.
Ay bakalım böyle. Nescafe.
Tamam, Nescafe.
Cafe. Crispy.
Crispy.
Çokolat.
Evet, karışık çikolata değil mi? Tamam.
Bir çikolata daha bitter.
Bitter, evet.
Ve onun gibi bir tane daha çikolata.
Bakalım o neymiş? Nestle. Tamam, güzel.
Bitter değil.
Nestle sütlü çikolata. Ülker çikolata.
Kahvelerimizin yanında.
Evet. Tamam. Çok da güzel diziyorsun Pelin'cim.
En sevdiğim.
Oreo. Çok seversin Pelin'cim.
Hiç kimseye yedirmem.
Tamam.
Kendime yedireceğim. <laughs>
O nedir? Nuts. Nux. Master Nux. Karışık kuru yemiş. Tamam, koy.
Burada üretilmemiş.
Tamam. Nereden biliyorsun?
sekiz yüz altmış dokuz yazıyor. sekiz yüz altmış sekiz yazıyor.
Aklında bulunsun. sekiz yüz altmış sekizler de burada üretilmiş. sekiz.
Evet ama biz onu
Bak o kaçmış. O
yedi yüz altmış
ya o demek ki Türkiye'de üretilmemiş. Aferin. Tamam, koy yerine.
Toblerone söylemeyi unutma.
Tobr Toblerone. O nedir? Göster.
En sevdiğim bunlar tuz, tuzlu fıstık.
Yer fıstığı. Tuzlu fıstık. Evet, pardon, özür dilerim. Ben yanlış söyledim. Sen doğru söyledin Pelin.
Ama yer fıstığı diye geçiyor bu.
Yok, yer fıstığı değil, o tuzlu fıstık.
Evet. Ama öyle koymuşlar <laughs> sanırım, bilmiyorum.
Türk kahvesi. Başka.
Ben şöyle gidiyorum yan yan.
Yan yan git git.
Buraya geliyor.
First Dio.
Bunlar ne?
Sensation sakız.
Naneli sakız.
Evet.
Noodle var.
Evet, noodle. Tamam, koy yerine Pelin'cim. Bizim pek tüketmediğimiz bir şey.
Burası açık. Bu burada üretilmiş.
Evet, tamam.
Bunu kutuya koyayım.
Tamam. Twix. Çok seversin.
Hiç tadına bakmadım ki.
Yiyince seversin.
Bu beşge be, bu burada üretilmiş.
Tamam.
Bakalım. Ay en sevdiğim geliyor.
Rulo kağıt.
<laughs> Yemeğin sesini duyuyorsunuz. Red Bull kanatlandırıyor.
Red Bull. Bakalım kanatlanacağız mı?
Evet, bakalım uçacağız mı? <laughs> Nescafe annem içer bunu.
Tamam. Soğuk kahve. Başka? Hadi Pelin.
İçecekler kaldı.
Çıkart, çabuk çıkart. Fuisti. Koy kenara.
sekiz yüz altmış dokuz yazmıyor. Bu burada üretilmemiş yani demek oluyor.
Tamam.
Fanta. Ben içmiyorum. Bunu çok seviyorum ama. Bu isteği çok seviyorum. Annem geldi. Onu gösterme.
<laughs>
Ay bir tane şöyle bir nane sakızımız daha varmış. <laughs>
Hepsini şey yapacağım da.
Tamam. Başka?
Sonra bunun adını bilmiyorum.
Schweppes.
Sonra bunları nasıl tutacağım ben?
Light Cola.
Allah.
Sen kalk istersen onlar senin olduğun yere düşsün.
Dur şöyle koyayım.
Yavaşça bırak. Heh, yavaşça koy. Dök, düşürme onları. Gazlıyor onlar. Yavaşça bırak.
Ops. Ops. Ops.
Başka ne var? O Sprite var. Hmm. Başka?
Ben varım.
Başka bir şey yok arkadaşlar.
Nadılların parçası var.
Burada böyle bu kadar. Migros'un bir de şuradan adı var. Açıldığı için kenara koyduk.
Kaç tane vardır? Babiş.
İçecekler, yiyecekler, abur cubur, yılbaşı kutusu budur arkadaşlar.
İyice çekilsene. Sayacağım tekrar.
Sayacağım mı? Say bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Bir de noodle.
Biz annemle çektiğimizde yirmi altı bulmuştuk.
yirmi altı mı?
Evet.
Eksik saydın demek ki. Şu şeyi kaldır bakayım. Mini miniyi. Önündekini.
Bu.
Heh, kaldır altında. Ha, şu şeyin altında var.
Nerede?
Ha, onu saymadım. Bir de şu çikolatanın altındaki çikolatayı saymadın.
Bu.
Nestle. E, bu tarafta.
Şu Pelin bak bak bak.
Hangisi?
Oreo'nun yanındaki.
He bu.
Onun ay, bin dokuz yüz yirmi yedi yazıyor Nestle.
Arkası. Sarı. Sarı. Heh.
He bu.
Onları da sayınca tamam. Tamam mı bebiş?
Dur bir dakika.
Tamam artık yeter, sayma bence.
üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
yirmi altı. Ya tamam.
Bunu, bunu da sayıyorum.
Ne diyorsun Pelin? Evet söyle bakalım.
Bye bye.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ürünler bunlar. Bay bay.
Bye bye.